EBSCO artık akademik, ulusal ve halk kütüphanelerinin kataloglarını herhangi bir web sitesinde kullanıma sunmaları için hizmet sağlıyor. BiblioGraph adı verilen bu hizmet, katalog görünürlüğünü ve uyumluluğunu geliştirmek isteyen kütüphaneler tarafından kullanılabilir. BiblioGraph bu hedefi nasıl gerçekleştirir? Bir kütüphanenin kataloğu çok sayıda kişiyi, konuyu ve yeri kapsayan zengin bir dizi kitap, e-kitap ve görsel, işitsel materyal içerir. Doğal olarak kütüphane, kataloğunu tüm kullanıcıların erişimine sunmak ve insanlara ihtiyaç duyduğu yerde ve zamanda derinlemesine bilgi sağlamak ister. Ancak bunun zorlukları da bulunmaktadır. Kullanıcılar genellikle online katalog, OPAC veya keşif hizmeti aracılığıyla kaynakları bulabilir. Ancak katalog yerinde sabittir. Web'in herhangi bir yerindeki okuyucular tarafından görülemez veya kullanılamaz. Kullanıcılar kütüphanenin kataloğundaki öğeler arasındaki pek çok potansiyel bağlantı hakkında fikir sahibi olmayabilir veya araştırmaları için önemli olabilecek ek ilgili bilgileri göremeyebilir. BiblioGraph ağı, kütüphane kataloğunun kilidini açarak, bağlantılı kaynaklar oluşturarak, bunları zenginleştirerek ve web üzerinde herhangi bir yerde kullanılabilir hale getirerek bu zorlukların üstesinden gelir. Kütüphanede uygulamalı etikle ilgili bir koleksiyon olduğunu varsayalım. Kütüphane, bibliografı kullanarak bu konuyu paylaşan tüm öğeleri kolayca bulabilir ve gruplandırabilir. Ya da kütüphanede yazar Peter Singer'ın kitaplarından oluşan bir koleksiyon olduğunu varsayalım. Kütüphane, bibliografı kullanarak kitaplar, e-kitaplar ve görsel işitsel materyaller dahil olmak üzere Peter Singer'a ait ve Peter Singer hakkındaki tüm öğeleri kolayca birbirine bağlayabilir. Koleksiyonlar daha sonra sadece Embed butonuna tıklanarak web üzerinde birçok farklı yerde yayımlanabilir. Örneğin bir kütüphanenin LibGuides sayfasında, bloglarda, haber sitelerinde, bölüm web sitelerinde, öğrenim yönetim sisteminde, fakülte sayfalarında ve daha fazlasında yayımlanabilir. Kullanıcılar webin her noktasından öğeleri görebilir ve kaynaklara erişebilir. Peki BiblioGraph nasıl çalışır? BiblioGraph, kütüphanenin katalog kayıtlarını milyonlarca kaynağa dönüştürerek insanlar, yerler ve konular arasında ilişkiler kurar. Bunu kaynakların webde yayımlanmasına ve kullanılmasına ve sürekli genişleyen bir grafik içinde bağlanmasına izin veren açık bir standart olan BibFrame'i kullanarak yapar. Eserler, kişiler, konular ve öğeler de diğer grafiklere bağlanabilir ve LCNAF, Wikidata, ORCID, Crossref gibi otorite kaynaklardan ve kütüphaneler için önemli olan diğer kaynaklardan ek bilgilerle zenginleştirilebilir.
Kütüphaneler BiblioGraph'a katıldıkça kullanıcılar kütüphanenin kitaplarının ve e-kitaplarının Google arama sonuçlarında ve webde listelendiğini göreceklerdir. BiblioGraph, çok sayıda zenginleştirilmiş bağlantılı kaynak sağlayabilir ve kataloğu uyumlu ve dünya çapındaki kütüphaneler tarafından görülebilir hale getirir. Akademik kütüphaneler, kurumlarında kaynakları paylaşmak ve koleksiyonların veya yazarların derslerde, fakülte sayfalarında ve ötesinde görünürlüğünü artırmak için BiblioGraph'ı kullanabilir. Ulusal kütüphaneler, koleksiyonlarını diğer kamu sektörü kuruluşlarının web sitelerinde göstermek için BiblioGraph'ı kullanabilir. Halk kütüphaneleri, koleksiyonlarını web sitelerinde ve topluluk ortağı web sitelerinde öne çıkararak yeni ziyaretçileri kütüphane kataloglarına çekmek için BiblioGraph'ı kullanabilir ve web sitelerine yerleştirildikten sonra listeler dinamik olarak oluşturulur ve kütüphanede mevcut olanları yansıtacak şekilde güncellenir. BiblioGraph bugün kütüphanenin kataloğunu milyonlarca bağlantılı kaynağa dönüştürmek, webde kaynaklar yayımlamak, kullanıcıların her yerden kayıt talep etmesine olanak sağlamak ve koleksiyonlardan daha fazla değer ve kullanım elde etmek için kullanılabilir. BiblioGraph, kütüphane kataloglarını görünür ve farklı platformlarla uyumlu hale getirir.